Merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün Ömer'le yapı kapışması yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar az önce video nedense gitti böyle. Çünkü arkadaşlar ben bir yere gitmek zorunda kaldım. Yarım kaldı. Ya o yüzden video gitti yani. O yüzden arkadaşlar ben şu kulübe yarışması yapıyoruz. Ömer'in kulübü. Benim, ben daha hızlı yapıyorum çünkü Ömer'den daha hızlıyım arkadaşlar. Yani daha hızlı derken Ömer benden giremedi hemen. O yüzden arkadaşlar Ömer, Ömer gelemedi arkadaşlar. Ömer seni bekliyoruz arkadaşlar. Seni bekliyor. Bu arada arkadaşlar şunu duyurmak istiyorum. Ben yanlışlıkla lez, lez ailesi yaptım arkadaşlar kanalıma. Lez ne demek olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Ee, o yüzden yani bizi lez sanmayın. Biz sapık değiliz. Bir de ben lez kafadan atayım dedim. Hani las. Bu da lez. O las. Bu da lez. Di, kafadan atayım dedim.
Aynen bu arada şu ana kadar binlerce ayıp ettim. Daha doğrusu kaba kelime kullandım. Farkında mısın?
Vallahi yeni bilmiyordum. <laughs> Ee, işte arkadaşlar biz öyle bir şey değiliz. Hı.
Anne arkadaşlar biz küfür amaçlı falan değiliz. Tabii ki de ben de hatta o kelimenin küfür olduğunu bilmiyordum.
O küfür mü o?
Yani küfür kadar kaba bir kelime.
Bu arada Ömer, e, ben yeni bir kelime daha öğrendim.
Ne?
Sıçtık de, sözcüğü küfür değilmiş.
Değil be. Biraz şu an video izleyenlere biraz şey ayıp ettik ama.
Hay, ama, ama ben bunu yeni öğrendim. <laughs> Ben bunu küfür sanıyordum.
Değil zaten.
Değil.
Ama böyle böyle kaba, kaba da değil yani kaba ama nasıl kaba diyorsan yani böyle biraz sadece şey ya.
Kaba.
Ayıp.
Yani.
Ayıp işte. Ayıp işte. Ayıp işte.
Hadi Ömer girdin mi benden?
Şu an bakayım mı? Heh, girdim Minecraft'ta. Ha gözüküyor.
Ee, dur ben ne yapacağım unuttum Ömer senin yüzünden. Buldum. Şöyle şöyle arkadaşlar güzel. Bunları böyle yaptık. Sonra arkadaşlar şöyle şöyle yaptığımız.
Kara yağmur durdur.
Sen durdur.
E, operatör değil.
Tamam yapayım. Yaptım. Ee, onu koyacaktım. Ya da onu koyayım.
Ee,
Ee, söyle.
hala devam ediyor. Hiçbir şey işlemedi.
Hı. Ne olmuş?
Ya ha anladım, şey bug'ı girdi ya. Hani yağmur yağmaya devam ediyor ya.
He, anladım anladım ben.
Durdurduğumuz zaman. Bug girmişim.
Benim ev az kaldı bitmesine.
Lan kulübede kulübede şeyin örümceğin ne işi var bu arada?
Ben bilmem. Ben, benim benim kulübe değil.
Yok. Şimdi
Bu arada ben açık yeşil rengini de seviyorum, onu da söyleyeyim. Yani yatakta açık yeşil.
Aa, ben en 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 fazla açık yeşilleri seviyorum.
Aa, ben çok seviyorum ama rengi turuncu. Oğlum sen hep rengi e, skin değiştiriyorsun. Ben sevmem sevmem.
Bir daha deneyeyim. Bir daha deneyeyim. Bir daha deneyeyim. Bir daha deneyeyim.
Ama ne yapıyorsun Ömer, iyi misin?
<laughs> Olmazsa artık yani olmuyor. Olmuyor, yok olmuyor. Hiçbir şey istemiyorum.
Tamam.
Hmm. Şimdi, bu arada kurt da koymak serbest mi?
Hayır. Hay hayvan evi mi yapıyoruz oğlum? Ne diyorsun?
E kulübe yapıyoruz.
E, tamam olsun. Hayır, yapmayacağız öyle bir şey.
Ay ben kulübe deyince ben hayvan kulübesi anladım o zaman.
Ya.
Ben öyle yaptım.
<laughs> Olsun yine.
Ne yapabilirim ama?
Oğlum kulübe kulübe. Bak benim gibi kulübe.
Kulübede kulübede böyle e, depo gibi böyle böyle karışık marışık eşyalar.
Ömer ya sus Allah'ın aşkına ya. Benim bitti bu arada.
Ne?
Benim bitti.
Ha, tamam. Şu an benimki de birazdan bitecek. İçine de bir şey koymamız gerekiyor değil mi?
Yani sen bilirsin onu, Allah Allah. Sen bir karar ver.
Ben valla şöyle içine içine bir sürü biraz şey koyacağım.
Yok öyle bir şey yok.
Of şöyle şöyle. Hmm.
Ben aslında sen seni beklerken ben de bir şeyler yapayım bari. Şu güzelleştireyim buraları.
Tamam.
Ben de o, o doğru güzel bir şey yapayım. Yani bir hata olmasın. Ben bir hata görmüyorum vallahi yerimde, onu söyleyeyim. Yallah güzel bir puan alırız.
Of ya şu yağmura sinir oldum ha.
Çok yağmur ya.
Ne?
Hani her zaman gündüzdü, gündüz her zaman gündüz yapsam onu yağmur yağmaz herhalde. <laughs> Aklımdaki şeyi yapacağım.
Bu arada zaten her zaman aa değilmiş. Ben her zaman yapabilirim.
Ama her zaman adiymiş. Ama her zaman adiymiş diye. Eeymiş.
Aa değil. Aa.
Oh my god.
Aa.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Aa.
Sapık mısın? Oh my god dedim ben de. Oo, <laughs> sapık ya. <laughs>
Sen bana neden küfür?
Oğlum ne, ne, ne yapıyorsun oğlum böyle? Oo.
Aa.
Ben iyi misin kanka?
İyi. Sen ne yapıyorsun?
Ben, ben bu halinden çıktı. Güzel.
Bu arada sen aşağılarda neler yapıyorsun?
Ha, bu arada her şeyi yapabilirsin. Yani bu arada yani evlerde ne olur onu bilmiyorum.
Kayra bir şey söyleyeceğim. O aşağıda ne var merak ettim de inebilir miyim?
Hayır hayır oğlum en son alı. Ben de senin evinin içine gir.
Çok merak ettim.
Hayır oğlum. Ay git. Aa, bir... Ömer! Ömer!
Bakmadım.
Ömer gider misin? Bak valla Ömer diskalifiye olursun. Ne, bak düşündüğüm şeyi yaparsan diskalifiye olursun. Görmüş olmuşsundur.
Ya merak ettim onu.
Hayır merak edemezsin. Tamam ben merak ettim bakayım. Al kapıyı.
Bu arada benim evimin altında zaten bir şey yok.
Tam yap yapacağım mı ona göre. Bak.
Yapmayacağım.
Tamam bitti mi?
Tamam ben ya yapayım. İkimiz de birbirimizin bakalım. Hadi.
Hayır hayır öyle bir şey yok. Tam bitti mi? Bitti. Göstereceğiz. Altımda bir şey de olabilir.
Tamam o zaman.
Hadi bitti mi?
Bitti vallahi yani.
Tamam. San, san, san bir dakika bekle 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 bekle.
Ben göstermeye gerek.
Bekle bitti bekle. Allah'ım ya. E, en son benim ev, eve gideceğiz.
Bekliyorum.
En son benim eve gideceğiz. Eline eline bir kitap al. Eline bir kitap al. Ee, tüylü bir kitap.
Alıyorum.
Tüylü bir kitap al. Hadi ben senin evine girmeye başlıyorum.
Bu
Ben senin evine girmeye başlıyorum. Hadi. Oğlum Allah aşkına.
Tamam ben de senin evine bakacağım.
Tamam sen benim evime bak, ben senin evine bakayım.
Tamam.
Hmm.
Hmm, güzel. Hmm.
Tamam ben puanımı ver verdim. Veriyorum.
Hmm, düşünüyorum. Şimdi.
Bu arada puanım yazacağım ama puanım yani benim puanım gibi değil.
Oğlum zaten senin puanın olmalı Allah Allah.
Hayır yani puanım dediğim sana verdiğim puan.
Tamam ben de ben. Yazdıysan ikimiz de birbirimize atacağız. At hadi.
Tamam. Al bakalım.
Ha, ben alayım. Evet.
on üzerinden beş mi?
Neden neden verdim?
Ya oğlum neresi on üzerinden beş?
Bir dakika, bir dakika. Beyler bir dakika. Anlatacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika ama açıklamamı yapabilir miyim?
Nasıl?
Allah.
Evet.
Bir kere ışık yok.
E, kulübeler ışıklı mı oluyor ya?
Evet. Bir kere yatak yatak yok.
Ya kulüp, kulübe yaşam yeri değil.
Ne al ne? Al.
Kulübe depo gibi bir yer.
O hayır. Kulübede yaşama bak ben orada yaşam yaptım. Kulübe yaşam. Allah'ım yaşa. Yaşam olacak.
O kulübede yaşanmıyor. Sen bildiğin ev yapmışsın.
Evet, kulübe kulübe evleri var. Kulübede evler var. Kulübe ev.
Ama kulübe, kulübe evleri deseydin o zaman.
Aa, ne, ne diyeyim Allah? Kulübe hayvanları değil, kulübe evleri değil, kulübede ev. Bu ne ne diyeyim senin ben kulübe Allah'ım ya. Kulübe ev. Allah'ım. Böyle.
Bence bir yapı daha kapışması yapalım.
Tamam ama bak ben vallahi verdim bak bence do- güzel verdim. Çünkü hem ışık yok, ışık yok hem de bak bir dakika bir dakika anlaşmamı söyleyeyim.
Ya ışık zaten kulübelerin içine ışık olmaz.
Işık olur, ışık olur. Ne? He, gece olacak hemen gö- gözün kapalı aynı olur.
Olmaz.
Böyle altında altında böyle şey olur filan. Aynı bunun gibi bir şey olur. Bunun gibi. Tamam. Tamam hadi bir daha yap. Vallahi Ömer bunu böyleydi. Vallahi gerçekten böyle. Ev yaşam olacak bu ne? Yaşam olmalı.
Hayır ya oğlum kulübede yaşanmıyor.
Bak kulübe evleri desene bir YouTube'a. Ya da Google'a. Yaz bir. Bak hatta ben yazayım. Bak kulübe evleri var bir sürü ya.
Tamam neyse aman hadi.
Tamam hadi Teta kulübe yapacağız.
Oha hayır ya. Çok sıkıcı olur.
Ev mi yapacağız Allah aşkına, kocaman ev on yirmi dakika sürer. Bugün kulübe yarışması. Diğer bölüm ev yarışması hadi. Geç yanına.
Ama tamam da bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Tam da yani bir şey söyleyeceğim hem bu.
Allah'ım söyle.
Heh. Hem bu arada kulübelerde ışık olmaz. Hem sen de ışık koymamışsın kulübenin içine.
Ne, neden çok az?
Sadece alt katta bir ışık var o kadar.
Ben neden bak ben ışık koymadım çünkü cam koydum. Cam.
E tamam yani. Hem bu arada kulübeler öyle camlı ev gibi olmuyor ki.
Ben evli Ömer, evli. Bu kulübe değil de, tam bu ev yani ev. Allah'ım ya Rabbim. Aa, bir sürü böyle yapan var. Bizim M S şey de öyleydi. Allah'ım. Tamam hadi gel bir tane kulübe, kulübe ev yapıyorsan. Böyle yapacak kulübe ev.
Hayır, ev yapalım daha iyi. Kulübe evi neymiş ya? Çok kötü. Üf.
Tamam ben buraya yapacağım. Ne? Git oraya sen yap. Tamam arkadaşlar şimdi kulübe evi yapacağız. Ben, ben, ben yani çok küçük kulübe yani yatak.
Bu arada senin kitap bende kaldı.
E, tamam zaten sana kalacak. Tamam ev, ev, ya ben ev, ev konusunda kötüyüm benim ev. ev ben benim evlerim hiçbir güzel değil.
Tamam, her, herkes bir tane ev yapacak.
Ben evde kötüyüm Ömer.
E, yok ya, iyi, iyi olduklarını seç de hep belli yani.
Hı. Ne alaka kulübe?
Yok ya, ben de iyi olduğunu söyle.
Aa, kulübe sen yapın.
Hem bu arada iki, ya iki kere kulübe çok kötü olur.
Tamam o zaman iki, iki kere de ev yapmayacağız o zaman ilk.
Ya iki kere kulübe, iki kere ev ne demek ya?
Hayır, iki kere evde olmaz. Çok kötü oldu iki tane ev, iki kere ev yapmak.
Hayır tamam, bir tane evde ev yapalım bitsin bu bölüm.
Ne? Tamam bitecek.
Bence.
Sonraki bölüm de yapım kapışması olacak. Bu arada benim ev biraz uzun sürecek. Yani diğer bölüm ben de, diğer bölüm de, de, diğer bölüm de biter. Benim ev biraz uzun sürecek. Hem arkadaşlar şehir kuruyoruz böyle böyle.
Evet.
Ya ben vallahi puanı önemsemiyorum arkadaşlar. Siz daha iyi biliyorsunuz nasıl bir şey. Ben kendi evimi, ben bu arada ben hiç puanım puan puan ben sevdiğim türden yapıyorum. Hiç yani senin sevdiklerinden uğraşmıyorum.
E tamam yani işte yap.
Bak ben bir şey söyleyeceğim. Ben Ömer'i iyi tanırım.
Kabul.
Bak ben Ömer'i iyi tanırım. O ben ona şimdi hani haksızlık o kadar puan hak etmiyorum diye daha fazla hak ediyor, hak ettiğini düşünüyor Ömer. Ve bana bilerek daha kötü bir puan veriyor.
Ya ben sana kötü puan mı verdim? Ben sana altı verdim.
Hayır.
Sen bana beş verdin.
E tamam ama Ömer ışık yok, yatak yok, bunlar yok. Nereden yapacağım ben? Gördün mü?
Kulübeler böyle oluyor. Kulübede
Ömer bak beni sinirlendirme. Kulübe evleri var Allah aşkına vallahi ya.
sözümü bölme.
Kulübe evleri var yaz. Yaz hadi kulübe evleri yaz bakayım. Küçük evler var.
Ya sen bana kulübe dedin ama kulübe evleri demedin.
Kulübe kulübe işte kulübe. Allah'ım yarabbim ya.
E kulübe evleri deseydin tamamıyla söyle.
Allah'ım. Kulübe evi diye bir şey yok bir de. Kulübe var. Kulübede yaşıyorlar adamlar. Allah'ım ya. Ne kulübe evi?
Ya hayır, kulüp kulüp
Allah'ım.
diye böyle depo gibi bir yer işte.
Ya ben vallahi ben, ben ben hiç kulübe bilmiyorum. Ben sadece kulübe deposu bile bilmiyorum hiç. Sadece kulübelerde depo olur de, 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 ama yaşam olduğunu da biliyorum. Sadece ben kulübe dedim yani.
Yaşam olduğunu dediğin bence yanlış oldu çünkü yaşam yok.
Hı? Hı hı, yaşam.
Kulübede
Yaz Ömer yaz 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 bir yaz yaz. Bakmadan konuşma. Bilmeden konuşma hatta. Aa, yaz bir ya.
e sen de bana e sen de o zaman hani yeni oyun buldum dediğinde e, göster adını söyle falan. E, e sen de o zaman bak yani hiç uğraşmak istemiyorum ki.
Aa. Bir sürü kulübe evi var be. Dünyada bir, bir milyon tane kulübe evi var. Bu çocuk tanımıyor. Tabii kulübede hiç yaşamadım. Ben de yaşamadım da ben kulübe evleri olduğunu biliyorum. Kulübe evi diye bir şey yok hatta. Kulübe evi diye bir şey yok. Kulübede hani he, kulübe başka bir şey. Kulübe dediğin depo olmaz orada. Yani olur da tamam da ama a, e, yaşam da olur. Depo ismi depo olan yer senin dediğin şey depo. İsmi depo. Depo yapıyoruz. Mesela bizim burada depo var. Bir sağda var bizim evde. Bir de solda var depo. Dışarıda. Dışarıda biz iki tane depo yaptık. Onlar depo. Evin içinde de bir tane depo var. Üç tane depomuz var bizim mesela. Mesela biz bir tane e, eskiden e, hatırlıyorsan biz bir tane depo de, kulübe de, de, değildi ama biz ona depo diyorduk. Böyle aynı bunlar gibi küçük depo ama ben kulübe dedim.
E depo işte.
Ama ben buna kulübe dedim işte. Depo demedim değil mi? Kulübe dedim. Ben depo mu dedim ona? Kulübe dedim.
Ama kulübede işte depo gibi bir yer dedim ben. Yani depo ile benzeri bir şey.
Ama benzeri bir şey değil. Ben benzeri bir şey. Benzeri bir şey olsa da depo derdim. Allah'ım ya.
Ya ben seni iyi tanıyorum arkadaşlar, ben sözümü bölme. Ben buna böyle bir şey yaptım diye bana kötü bir oy verecek. Ben ağzımı kıpırtın, kıpırtmayacağım bile. Ben yani tamam diyeceğim. Yani kötü bir oy vereceğini biliyorum.
Kötü bir oy ver, vermeyeceğim.
İşte ben, tamam görece göreceğiz.
Ben adaletli bir insanım.
Ya ben de adaletli bir insanım. Yani şey yok.
De, ay ya he he çok ki çok çok adaletlisin ya.
Ne alaka? Ya Allah'ım yatak. Ömer valla şimdi çıldırtacağım valla. Şimdi bütün evleri patlatacağım ya. Ay yeter ya.
Patlatarsan zaten haritadan atılırsın.
Sen de böyle yapacaksan zaten sen de atıl, at, atılacaksın.
Ben ne yapıyorum ya?
Ya Ömer. Ömer bak. Sus. Tamam sus. Arkadaşlar iyi biliyor ne olduğunu. Sanmışsan saymışsın. Senin hatan. Sen diyecektin bana kulübe mi evi, ku, kulübe, ku, köpek evi mi ne? O, o, bana söyleme, söyledin mi sen? Depo mu? Ne?
Hayır ama temayı güzel söylemen lazım.
Sen de bana sorman gerekiyor öyle mi diye. Düşünüyorsan düş.
Yo, sormamak sormam
Ben de söylememen gerekiyor. Allah'ım bana çıldırtacağım ya.
Yo söyle.
Ben ben sen ben valla bir şey demiyorum. Valla ben senin sesini kısıyorum. Hiçbir şey demiyorum. Tamam. Allah'ım yeter ya. Uf, ne cırcır. Kapatmıyorum da kısıyorum. Ay bir felaket. Adaletli değilseydi o on dokuz, onda dokuz vermezdim ona puan. Diğer eve. Allah'ım. Aa, dur şuraya da yapacağız. Ya oğlum şey yok ki, bu düğme yok ki Allah'ını seviyorsun. Düğme yok. Düşündüğüm düğme. O, olsa daha güzel duracak. Ne yapayım abi? Ben oyun getirmemiş. Benim, benim suçum değil. Taş olsun taş olsun. Ben puan önemsemeyeceğim. Dedi, dediğim gibi oğlum ne yapıyorsunuz olmadılar. Ben biliyorum ben nasıl bir puan alayım. Arkadaşlar Ömer, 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 Ömer'in sesini kapattım arkadaşlar.
Tabii çok yaşadı.
Yani ben sesim duymuyor. Ömer yüzde yüz onda beş ya da onda altı verecek ama hak etmiyorum. Evet, geldim Ömer, ben geldim. Şok yaşa.
Sen de var.
Şimdi arkadaşlar alayım.
Bir dakika. Ona daha bir şey var mı? Oğlum ben ben içisini hazırlayacağım falan. Oğlum bu arada arkadaşlar video yetişmeyecek. Onu da söyleyeyim. Ömer sen de
Bence bu bölümde bitir yani.
Ömer bir dakika bir saniye. Sen bitebileceksin sanki Ömer.
Evet bitirebileceğim bu arada, şu an bitiyor.
Tamam ama a, a, lan oğlum çok küçük mü yaptım ben? Benim bitmedi, benim daha çok var. Evin içi bile bitmedi benim. Ben daha evi evin şeyi.
Ben neden fazla büyük evler yapmıyorum? Çünkü böyle güzel gözüksün diye büyük evler yapmaya çalışıyorum. Yani birazcık büyük evler yapsam bile zaten ev yarım kalıyor.
Sen kaç kat yap, kaç kat kaç kat yaptın?
Bir, bir iki falan yani.
Bence bir yap hemen. Bir iki iki yapma bence.
Aa, bu evi mi soruyorsun iki?
Bu ev mi? Sen yaptı, sen yaptığın şu an ev.
Evet. Evet.
Aha o
Oy sonunda. Ay oraya yanlış koymuş bu. Oraya şey koymuş.
ben ben bir katlı yapacağım.
Tamam.
Çünkü benim yani bir tamam o zaman ben bunu bitireyim geleyim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle. Hemen ben yapabilirim.
Geldim.
Hoş geldin.
Vallahi benim ev
Bu arada bakma, vallahi bakma Ömer.
sanki baktım da.
Hayır yani ben önceden uyarıyorum seni o yüzden.
Ya öf, sanki yapacağım mı uyarıyorum.
Yani dürüst bir insan yapmaz yani. Sen dürüst müsün? Onu sana kalmış. Bence dürüstsün sen yani.
Bakabilir miyim bu arada?
Ya çok büyük yapmak istemiyorum çünkü zamanla.
Oo, oha lan çok güzel.
Ama evin içine bakabilirsin yani. Hiçbir şey olmadı. Gel bak.
Bakabilir miyim?
Gel bak gel. Hiç daha bir şey olmadı.
Ee, hiçbir şey yok.
İşte hiçbir şey yok da daha onları yapmak var. Yapam yapamadım.
Aa dur doğru ya, ben de o sırada evin içine bir şeyler...
Ya bilmiyorum arkadaşlar ben nasıl bir şey yapacağım. Ee, evet burası da bitti. Şimdi evet. Evin içini halledeyim gelin. Şimdi evet buraya böyle arkadaşlar. Böyle yaptım. Aa, ben öyle yapayım. Neden böyle bir şey yaptım? Bence kötü oldu. Aynen bence öyle yapayım arkadaşlar. İyi, şunu alalım. Şunu alalım. Ben gitsin. Hayır, hoş. Hemen mod canlanmamasını kapatsana. Mod canlanmasın.
Hı.
Hayır, slime oldu. Tamam. Arkadaşlar.